Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, Temmuz ayının bu başlangıcında Güneş ve yeni ay Yengeç burcunda olacak. Yengeç finansal durumunuzu temsil eden ikinci evinizi yönetiyor zaten. Bu dönem finansal konulara odaklanmanızı gerektirebilir. Yeni projeler başlatmak, gelir kaynaklarınızı gözden geçirmek ve bütçenizi planlamak için mükemmel bir zaman olabilir sizin için. Yengeç burcundaki yeni ay maddi konularda yeni başlangıçlar yapmanızı çok destekleyecektir. Önümüzdeki dört hafta boyunca da bu etkiler devam edecek zaten. Merkür iki Temmuz'dan yirmi beş Temmuz'a kadar artık Aslan Burcu'nda olacak. Aslan da tabii sizin üçüncü evinizi yönetiyor zaten. Üçüncü ev iletişim, öğrenme ve kısa seyahatler gibi tüm konuları içeriyor. Merkür burada gerçekten güçlüdür. Çünkü İkizler Burcu'nun da yöneticisidir ve doğası gereği kendi evinde de olduğu için iletişim sizin için inanılmaz derecede ön planda olacak demektir. Ayrıca tabii ki sizin de yöneticinizdir. Bu dönemde yaratıcı projeler yazma, satış ve müzakereler gibi alanlarda çok ilham verici etkiler alabilirsiniz. Özellikle Aslan Burcu'nun böyle ateşli, yaratıcı enerjisiyle bu birleşince kendinizi ifade etmek ve yeni fikirler üretmekte inanılmaz başarılı olacaksınız bir defa. Çünkü çok da destek alacaksınız. altmışlık olacak. Çok destekleyici bir açı olacak sizin yükseleninize de. Mars yirmi Temmuz'dan dört Eylül'e kadar İkizler Burcu'nda olacak. Mars'ın tabii birinci evinizde hareket etmesi size kimliğinizi nasıl tanımladığınızı ve kendinizi dünyaya nasıl sunduğunuzu çok e, doğru etkileyecek aslında. Birinci evdeki Mars sizi şöyle bir daha bir cesur, daha bir risk alan ve daha yeni projeler başlatan bir tavır sergilemenizi sağlayabilir. Aynı zamanda fiziksel bedeninizi de tabii ki etkileyebilir. Bu yüzden böyle ufak tefek kaza risklerine de çok açık olabilirsiniz. Onun için çok dikkat diyorum. Mars'ın enerjisini spor ve egzersiz yaparak motivasyonunuzu arttırabilir, aynı zamanda da sağaltabilirsiniz. Bu dönem fiziksel aktiviteler için harika bir zaman olacaktır. Bu süreçte kas kazanımı ve fiziksel kondisyonunuzu arttırma fırsatını çok güzel değerlendirebilirsiniz sevgili ikizler. Jüpiter zaten Mayıs ayında ve iki bin yirmi beşe kadar sizin burcunuzda kalmak üzere sizin burcunuza geçti ve size şans ve bolluk getirmeye de burada hala devam edecek ve sizi haliyle birinci evinizdeyken kendinize de bir kişisel büyüme, böyle bir genişleme için fırsatlar sunar. Ancak Jüpiter'in bu genişletici bir etkiye sahip olduğu için eğer egzersiz yapmazsanız kilo alımına da neden olabileceğini söylemek isterim. Neyse ki Mars Temmuz sonuna kadar, Ağustos'a kadar aslında Birinci evinizde olması sizi böyle spor ve fiziksel aktiviteler konusunda motive edecektir. Bu dönemde sağlığınıza lütfen dikkat edin. Düzenli egzersizler yaparak bu Jüpiter'in olumlu etkilerden, etkilerinden daha doğrusu maksimum düzeyde faydalanmaya çalışın. Yeni ay Yengeç Burcu'nda ve ikinci evinizde dedim, gelir evinizde olacak. Bu da önünüzdeki dört hafta boyunca gelir durumunda size güzel etkiler verecektir. Ama bu yeni ay Balık burcundaki Satürn'le de uyumlu açıda olacak sizin için. Ve bu para kazanma çabalarında disiplinli ve odaklanmış olarak kalmanızı tabii ki sağlayacak. Satürn'ün bu sağlamlaştırıcı ve istikrarlı enerjisi mali konularda dikkatli ve stratejik olmanızda gerçekten e, çok yardımcı olabilir. Bu dönem finansal hedeflerinizi tekrardan böyle bir check etmek, gözden geçirmek ve uzun vadeli yatırımlar yapmak için gerçekten çok ideal bir zaman olabilir sizler için. Yaklaşık yirmi bir Temmuz'da biliyorsunuz hep söyledim Dolunay olacak ve bu ikinci Dolunay Oğlak Burcu'nun son derecesinde olacak ve sizin sekizinci evinizde gerçekleşecek. Şimdi sekizinci ev mali sorumluluklar, borçlar ve ortak finansal girişimleri aslında da temsil eden bir ev alanı. Bu dolunay mali konularla ilgili bazı önemli gelişmelerin artık ortaya çıkmasına neden olabilir. Ayrıca da Neptün'le uyum içinde olacağı için bu dönemde mali konularda çok büyük umutlar ve idealizm taşıyabilirsiniz aslında. Ancak çok dikkatli olmalı ve finansal kararlarınızı mantıklı bir şekilde değerlendirmeniz gerektiğinde asla unutmamalısınız. Dolunay günü Merkür Uranüs'e bir kare açı yapacak ki bu da içsel bir çatışma, kendinizde bir gerginlik yaratabilir. Bu dönemde ani kararlar almanız belki gerekebilir. Bu da finansal olarak sekizinci ev konularıyla muhtemelen ilgili olabilir. Merkür'ün iletişim ve müzakere yeteneklerinizi kullanarak bu süreci yönetmeniz gerçekten çok önemli bu dönemde. Ani değişikliklere evet açık olmalı ve esnek bir yaklaşım benimsemelisiniz mutlaka. Mars İkizler Burcu'na girmeden önce şöyle bir Boğa Burcu'nda olacak bir on beş Temmuz civarında da Uranüs'le bir kavuşum gerçekleşecek. Bugün önemli bir gün. Bu birleşim isyankar ve özgürleştirici bir enerjiye sahip olabilir. Bu dönemde biraz sırların ortaya çıkması veya beklenmedik olayların gerçekleşmesi bireysel haritalarınızda mümkün ama global haritalarda birazcık daha ses getirebilir. Mars-Uranüs birleşimi global anlamda çünkü patlayıcı enerjiler yaratabilir. Bu da gizli düşmanlar ve arkanızdan iş çeviren kişilerle ilgili olaylara da neden olabilir. Ancak bu dönemde dikkatli ve tetikte olmanız çok önemli. Bugünlere sadece dikkat diyelim. Kötü negatif tohumlar ekmeyelim. Temmuz iki bin yirmi dört ikizler ve yükselen ikizler için finansal konular, iletişim ve kişisel gelişim açısından çok yoğun bir ay olacak. Güneş ve yeni ay, evet, Yengeç burcunda, Merkür'ün Aslan burcundaki etkisi, Mars'ın İkizler burcundaki hareketi ve Jüpiter'in şansıyla dolu bir dönem sizleri bekliyor diyebilirim. Bir ay boyunca disiplinli, stratejik ve esnek olmanız, fırsatları en iyi şekilde değerlendirmenizi zaten sağlayacaktır. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım bu tahminler Temmuz ayını planlamanıza çok yardımcı olur sevgili ikizler. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.